Merhaba arkadaşlar. Yine bir kedi besliyoruz. Sarı bir kedi. Eline aldı, oynuyor. Oynuyor. Nereye gidiyor?
Kenarda yiyecek.
Hı, aldı yemeğini. Arkadaşlar başka bir tane kedi yanına gidiyoruz. Gel pıs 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 diyoruz. İkide bir geliyor.
Gel gidelim eve.
Arkadaşlar.
Hayır canım, Gel de seni sahiplenmedik.
Yine geldi bu. Seni sahiplenmedik. Arkadaşlar bu videonun da yine
Sahiplendiğimizi düşünüp peşimizden geliyor.
Evet. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Koy cebine.
Bir dakika daha durduramadım. Anne videoyu durduramıyorum.